Bir sorum olacaktı. Hocam bizim annemiz küçük yaşta, annem de babam küçük yaşta bizi bırakmışlar. Üç kardeşiz, iki tane kız kardeşim var. Şimdi benim yaşım 27 hocam. Evliyim, iki tane çocuğum var. Ben anneme de anne demiyorum, babama da baba demiyorum. Bizi bu yaşa kadar aramamışlar, sormamışlar. Bu yaştan sonra bize sahip çıkmaya çalışıyorlar. Bunun bir günahı var mıdır hocam Allah?
Anne cennet annelerin ayağı altındadır ama anne olursa, kadınların dememiş ki, annelik yaparsa demiş. Anne niye o kadar kıymetli? Çünkü gözünden sakınıyor çocuğu ya. Kendi gözünden sakınıyor. Yemiyor, yediriyor, uyumuyor, uyutuyor. Geceleri uykusuz kalıyor. Gönlünde bir ömür boyu taşıyor. Annelik bu. Atmış seni. Köprünün altına atmış, caminin bahçesine bırakmış, başkasına vermiş. Ne aramış, ne sormuş. Böyle anne olmaz ki. O vicdansız. 27 yaşına gelmişim, annem kim, babam kim bilememişim. Sonra da günün birinde demiştik ya şu senin annendi. Bana ne? Senin affetmeme hakkın var. O sürünerek gelecek, senden helallik isteyecek. Ben seni perişan ettim. Ben seni başka yerlere attım. İhmal ettim, unuttum. Allah beni affetsin diye helallik isterse, vicdanın el verirse affeder. Ve etmezsen sen bilirsin kardeşim, hakkın var. Etmeme hakkın var. Cenab-ı Hak anne olmak da bir şereftir. Herkes onu nasip etmemiş. Diğer bir sorumuz,
Hocam hayırlı sabahlar, size bir sorum olacaktı. Benim kayınpederim cinleri gördüğünü söylüyor ve sürekli Cinler Alemi kitabını okuyor. Bu günahtır ama neden yapıyor ya da cinler ona musallat oldu mu?
Cinler Aleminin kitabını. Cinler Aleminin kitabı varsa biz de okuyalım. Cinler Alemi. Şimdi cinler gözle görülmezler. Gözle görünmeyen varlıklar. Var mı? Var. Cinler var. Can halakal insane min salsalin kel fehhar ve halakal canne min maricin min nar. Can diyoruz ya. Can da cin demektir. Canım çekti. Canın nerede? Hadi canını göster bana. Görünmediği için can deniyor. Cin de can da aynı kökten geliyor. Allah insanı su ve toprak karışımından, çamurdan yarattı.
Cinleri ise min mariç minnar, ateşin korundan, ateşin koru, hafif böyle kordan ne çıkar? İs, duman çıkar. Cinler oradan yaratıldı. Dumandan yaratıldı. Yani hava gibi bir şey. Dolayısıyla biz onu göremeyiz. Şimdi ben cinleri görüyorum. %99 halüsinasyon görüyorsun. Sen gördün, beynin hayal ediyor. Geçenlerde birkaç sene önce karşıdan iki kişi geliyor. Sonra yaklaştım, bir kişi oldu. Dedim ben seni az önce iki kişi gördüm. Hocam tansiyonunu ölçtür dedi. Gittim, tansiyon fırlamış benim. Tansiyon bak. İki gördüm. Gerçekten iki gördüm. Şimdi ben tansiyonumu ölçtürmesem diyeceğim ki ben cinleri görüyorum. Adamın yanında birisi daha vardı mesela. Sen bir tansiyonunu ölçtür kardeşim. Tamam, doktorun dediğini yap. O tür kitapları da okuma. O tür kitapları okursan ayakların yere basmaz. Hayatı kaçırırsın. Bir defa geliyorsun. Güzel yaşa bu hayatı. Sağlam yaşa. Güzel işler yap. Geride pişman olacak işler yapma. Bir de böyle hep bizimle mi ilgilenecekler? Yani çıt kırıldı, hastalandı, korktu, üzüldü, ağladı, suya düştü, boğuluyor, kurtaralım. Ya bir de başkasını sen kurtar ya. Biraz sağlam ol, dik dur, güçlü ol, başkasıyla uğraş. Başkasına faydan olsun. Sen elinden tut. Sen düşmüşü kaldır. İnsan öyle olmalı. Allah güç vermiş. Bir insan gayret ederse, inanırsa dağı ayağa kaldırır. Tutar dağı kaldırır. Kaldırır mı? Kaldırır. 350 kiloluk mermiyi İncili çavuş ya Allah deyince kaldırıyor. İnanırsa kaldırıyor. Ama inanmazsan ben böyle cin, peri, 50 yaşına gelmişsin hala cin periyle uğraşıyorsun. Geç. Peki. Tırnak mı kesiyor?
Merhabalar hocam. Benim bir sorum olacaktı. Bizim evimizde yıllardır evimiz eskiydi, bozup yeni yapmamıza rağmen çok fazla akrep oluyor. Zaman zaman görüyoruz, öldürüyoruz, zaman zaman dışarı atıyoruz. Yan evlerde akrep olmamasına rağmen bizim evimizde çok fazla var. Ama hiç ısırmadı hocam. Yani zarar vermiyor ama gördüğümüz zaman tabii korktuğumuz için zaman zaman dediğim gibi öldürebiliyoruz. Öldürmek hocam günah mıdır? Veya bunun için ne yapmalıyız? İlaçladık ama yine de fayda etmedi hocam. Yani diğer evlerde olmayıp bizim evde bu kadar fazla olmasının acaba dinen karşılığı var mıdır? Teşekkürler hocam.
<laughs> Yıllar öncesine götürdü beni. Onun için güldüm. Şimdi Talebeyiz, talebe sayılır. Yani yüksek lisans yapıyorum. Maaşımız da fazla değil. 10 dairelik bir evde oturuyoruz. Tabii vefat etmiştir. Allah rahmet etsin. Yıkımcı Mustafa amcanın evinde oturuyoruz. Adamın 10 dairesi var. Birinde kendi oturuyor. 9'unda kiracı oturuyor. Ay başında 9 tane kira sayıyor. Paraları sayıyor. İlkokul mezunu değil. Biz orada yüksek lisans yapıyoruz. Doktorlar, avukatlar oturuyoruz. <laughs> İlkokul mezunu olmayan Mustafa amca, Allah rızkı dilediğine veriyor ya. Oturuyor, paraları sayıyor. Her ay ona para veriyoruz. Oturduğum evde ev olsa, zemin katta rutubetten geçilmeyen bir yer, akrep kaynıyor. Kaynıyor akrep. Şimdi kuzey tarafları, ülkemizin kuzeyinde, yani Karadeniz, İstanbul vesaire gibi yerlerdeki akrepler zehirsiz. Daha sıcak bölgelerdeki akrepler daha zehirli oluyorlar. Çok akrep var zehirsiz ama insan ürküyor, endişe ediyor. Kapıda akrep, bacada akrep, evde çocuk var, müşteba o zaman daha 1-1,5 yaşlarında yerde yerde sürünüyor falan. Ne yapayım? Bütün evin her tarafına dua yazdım. Eûzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Zararlı böceklere karşı, haşerata karşı bu dua okunur. Her tarafa bunu yazdım. Eûzu, bunu da verelim. Eûzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Yaratıkların şerrinden Allah'a sığınırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.